Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Değerli arkadaşlar, Diyanet Yeni Elifba altıncı konu med harflerine ulaştık. Şimdi ben bu med harflerini anlatacağım size arkadaşlar. Bu med harflerinin bir işi vardır. Şimdi önce şu soruyu soracağız kendimize. Hangi harf hangi harekeyi uzatıyor? Buradan şunu anlıyoruz. Bu harfler bakın elif, vav, ye burada yazılmış arkadaşlar. Her biri bir harekeyi uzatıyor arkadaşlar, tamam mı? Biz burada med harflerinin harekeyi nasıl uzattığını göreceğiz. Hadi birlikte görelim arkadaşlar. Başlayalım. Bakın elifin üstünde şöyle bir çeker var. Gördünüz mü? Altında da bir çeker var. Hani çeker, asar artık ne derseniz arkadaşlar. Ee, burada çekeri var arkadaşlar. Bu çekerin, buradaki çekerin burada gizli bir elif olduğunu gösteriyor. Yani elif, elifi uzatmak için gelmiş. A. Burada y esreyi uzatmak için gelmiş arkadaşlar. İ. Burada vav ötreyi uzatmak için gelmiş. Ü. Arkadaşlar demek ki elif üstün harekesini uzatır. Y esre harekesini uzatır. Vav ötre harekesini uzatır. Peki hocam elif esre harekesini uzatır mı i şeklinde? Hayır arkadaşlar. Vav e, üstün harekesini uzatır mı? Hayır arkadaşlar. Tabi elbette bazı istisnalar var fakat biz şimdi bunları görmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece elifin üstünü uzattığını, e, Y harfinin esreyi uzattığını, i genellikle şu çekerle gelir, şu asarla gelir arkadaşlar. Evet, e, ötrenin yani şey vav'un ötreyi uzattığını biliyoruz. I. B harfine bakalım arkadaşlar. Bakın B'yi uzatan bir elif gelmiş. Ne? Önce B, önce üstünlü gelmiş. B. Sonra bir elif almış. B. Bir elif miktarı uzatıyoruz, uzatıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz bütün medler arkadaşlar bir elif miktarı uzatılıyor ve bu meddi tabi'i oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Bir elif miktarı uzatılıyor. B, B, B. Tamam mı? Şimdi Y bak. Y ile uzattık arkadaşlar. Özür dilerim. Esreyi Y ile uzattık arkadaşlar. Şimdi B harfinin ötresini vav ile uzatıyoruz. Bu iken B oldu arkadaşlar. Şimdi T harfine bakalım arkadaşlar. T, T, T arkadaşlar. Çok uzatmıyoruz. Bir elif miktarı, tamam mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı şekilde buradaki mantık burada geçerli. T, T, T. Peltek harfimize bakalım arkadaşlar. S, Si, Su. Bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar.
İnce harfler arkadaşlar, bu ilk kelimeleri arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şu mesela B, T, S, ilk kelime diyorum arkadaşlar. İlk hareke uzatma işareti, yani üstün uzatma, elif, elif ile uzatmada. Arkadaşlar A ile E arasında bir ses çıkacak, tamam mı? Bakın B, bakın ba değil. B değil, tamam mı? B, E ile E arası, A ile E arasında bir ses. Burada da öyle. A ile E arasında bir ses. T, S, tamam mı? Diğerleri e, zaten kalın ve inceye göre kendini gösteriyor yine arkadaşlar. C, S, tamam. Cim harfimize bakalım arkadaşlar. Cim harfi burada üstünü alırsa, üstünü uzatmak istersem arkadaşlar elif getiriyorum. C. Esresini uzatmak istiyorsam C iken C arkadaşlar. Genellikle burada da anlattığım gibi şu Y harfi şu çekerle geliyor arkadaşlar, tamam mı? C, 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 H, H, H. Şimdi kalın harfimize bakalım. H harfi. H, H, Hu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kalın harfleri çekerken buna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Peki devam edelim arkadaşlar. Konunun basit olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatımların sonunda bu iş tamamıyla hallolacak arkadaşlar. D, D, D. Çok güzel. Bakın zel harfimize bakalım. Hem ince hem peltek. Z, bakın. Z demiyorum. Za demiyorum. Z. Yani A ile E arasında mesela. Z, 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 Z. Güzel. Ra, Ri, Ru. Şimdi arkadaşlar Ra harfimiz istisna bir harf olduğu için aslı itibariyle ince fakat üstün ve ötrede kalın olan bir harftir. Dolayısıyla esresini ince okuyacaksınız. Üstün ve ötresini ise kalın okuyacaksınız. Nasıl mı? Şöyle arkadaşlar bakın. Ra kalın okudum. A dedim. Şimdi esresine bakayım. Ri olabildiğince ince arkadaşlar. Çünkü Ra harfi aslı itibariyle ince bir harf. Ötresi Ru. Bakın. Ra, Ri, Ru arkadaşlar anlaşılmıştır. Zeyn harfimize bakıyoruz. Z. Bakın A ile E arasında bir ses. Z, Z, Z. Bakın zu değil, tamam. Z, Z, Z. Güzel arkadaşlar. Ee, dikkat edin arkadaşlar, kısaltmayın. Yani Z, Z, zu değil ha. Z, Z, Z şeklinde uzatılarak okunması gerekiyor.
Pekala. S, Si, Sü. Burada da A ile E arasında bir ses. Burada da normal U ile Ü arasında bir ses olacak arkadaşlar. Onu da bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. İnce harflerimizde U ile Ü arasında, ötrelerinde arkadaşlar. Evet, e, şeylerde ise e, kalınlarda ise direkt U sesi çıkarılacak arkadaşlar. Bu kaideyi unutmayalım arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Ş, şi, şu. Çok uzatmıyoruz. Bir elif miktarı meddi tabi'i yapıyoruz. Ş, şi, şu. Sa, si, su. Bakın sat harfimiz kalın harfimizdi. Sa dedim. Gördünüz değil mi? Si böyle I, i arası. Bu da direkt U arkadaşlar. Su. Tamam mı? Su. Peki. Da, di, du. Evet, bu harfimiz neydi arkadaşlar? Bu da kalın harfti arkadaşlar. Dolayısıyla burada da e, üstü nesre, ötre harekelerini uzatırken ona göre uzatıyorum arkadaşlar. Da, di, du. Burada ne var arkadaşlar? Elbette gördüğünüz gibi kalın harflerimizden bu da. Dolayısıyla okurken da şeklinde A sesi çıkmalı. Di, yine İ sesi de I, I arasında bir ses olacak. Du ise U şeklinde. Evet. Va, zi, zo. Peltek harfimize dikkat edelim arkadaşlar. Va harfimiz peltek okunacak ve kalındır arkadaşlar. Hem peltek hem kalın olması önemlidir arkadaşlar. Va, zi, zo. Evet. Devam edelim. A, i, u. Evet, bu da ince harfimiz arkadaşlar. Ga, zi, gu. Gördüğünüz gibi kalın harfimiz. F, fi, fü. Evet arkadaşlar, bu da ince harfimiz. Ka, gı, ku. Evet, bu da kalın harfimiz. K, ki, kü. Evet, ince harfimiz, dikkat edelim. Kaf ve kef ile karış, kaf kef seslerini karıştırmıyoruz arkadaşlar. La, li, lü. Evet. M, mi, mü. Burada lam elifi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu şekline aşinasınızdır. Evet, burada arkadaşlar e, lam ile lam ve eliften meydana geliyor. Yani önce lam gelir, sonra elif gelir. La bir elif miktarı uzatılır. Buna dikkat edelim. M, mi, mü. Ne, ni, nü. Evet, mim ve nun harfini gördük arkadaşlar. Ve, vi, vü. Tamam. He, hi, hü. Ye, yi, yü. Evet arkadaşlar, bu kelimelerin, yani bu harflerin bu şekilde uzatıldığını gördük arkadaşlar. Evet, son kez söylüyoruz arkadaşlar ve konuyu kapatıyoruz inşallah.
Üstün harekesini uzatmak istiyorsanız önüne elif get, yani sonrasına elif getireceksiniz. Esre harekesini uzatmak istiyorsanız sonrasına y harfini getiriyorsunuz ve ötre harekesini uzatmak istiyorsanız sonrasına evet vav harfini getiriyorsunuz. Böylece bir elif miktarı uzatarak meddi tabi şeklinde okumuş olacaksınız arkadaşlar. Peki arkadaşlar, e, merak ettiğiniz bir şey var mı? En çok hangi harfi çıkarma konusunda zorluk çekiyorsunuz? Merak ediyorum, yorumlarda bize belirtin. Mutlaka bir hatamız, bir kusurumuz olmuşsa affedin arkadaşlar. Bize düz, e, söyleyin arkadaşlar, düzeltelim. Arkadaşlar e, sizler için dua eder. Sizlerden de dua beklerim. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.